Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Az önceki videomu izleyenler bu videoda ne olacağını bilirler. Tahmin ediyorum. Demiştim ki bunu açıyoruz. Evet. Ses gelsin şöyle. Hacı yapmazımızı açıyoruz. Açma yerinden yırtıyoruz direkt. Buradaymış. Ben yanlış. İnşallah aynısı çıkmaz diye bir an yapıyoruz. Allah. Ne çıktı bilmiyorum. Şeker düşmüş yere. Yere de değil, masanın üzerine. Arkadaşlar açılmıyor. Gerçekten. Makasımızı alıp keseceğim. Makas alıp keseceğim. Hiç açılmıyor. Allah'ım. Açıl. Gerçekten çıka çıka bu mu çıktı? Bir de bu niye böyle bakıyor harbi? Evet, tebrik ediyorum. Gerçekten beğene beğene çok güzel bir tane beğenmişim. Kendimi çok tebrik ediyorum. Ama olsun, yine de iki tane hacı yapmazım oldu ve aynı çıkmadı. Onu şükretmeliyim bence. Ama bence ikisi de çok tatlı. Buradan hangisi çıktı? İşaretliyoruz. Buradan bu çıktı. Bunu hemen işaret, işaretlememiz lazım. Pardon, bu çıktı. İnşallah bir daha gidersek bundan yine alırım. Bu çıktı. Ve gerçekten ben bunu istemiyordum. Benim istedim. Mi göstereyim şimdi. Ya bu öyle çıksa diyordum. Ya da bu çıksa diyordum. Ya da bu çıksa diyordum. Ya da şu kap serisinden çıksa diyordum ama çıkmadı. Bu çıktı. Bunu getireceğiz. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Şurada bye diyerek videomu hemen kapatıyorum. Bye bye.